Herkese günaydın, mutlu pazarlar. Evet, biraz geç uyanmış olabilirim çünkü gecenin muhteşem mistik enerjisiyle o kadar güzel uyudum ki sizlere anlatamam. Herkesin deneyimlemesi gereken bir müzik türüydü ve mutlaka da takip edin. Gerçekten böyle etkilenebilirsiniz diyebilirim. <laughs> Çok güzel, beğendim. <laughs> Güne bizler yalnız biraz yeni ay sabahında sert başladık. Hani anlatıyordum ya size bütün burçlarda en etkili olan şey Uranüs'ün dik açısını bütün burçlara göre anlattım ya. Şimdi güne de bizler Güneş Uranüs dik açısıyla uyandık. Şok edici haberler alabilirsiniz. Belki internet, online teknoloji gibi aletlerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Elektrik kesintilerine uğrayabilirsiniz. Evde beklenmeyen işte prizlerde kaçaklar olabilir, sigorta atabilir. Bunlara lütfen çok dikkat edin. Karşınızdaki kişiye karşı isyan edebilirsiniz, baş kaldırabilirsiniz. Bu gibi durumlarda ciddi anlamda sorunlar yaşayacağımız bir gün. Daha sakin olmak şartındayız ve Başak'ın o enerjisiyle çalışın, işlerinize odaklanın ki karşınızdaki kişiyle çok fazla diyaloğa girmeyin. Girdiğiniz zaman yer yerinden oynar, ateşler çıkar, kıvılcımlar ortalığa saçılabilir. Daha sonra saat 15.09'da Ay'ın Jüpiter'e yapmış olduğu açı gerçekten çok güzel, bize şans ve fırsatları veriyor. Nereden? Yolculuklar, eğitimler, seyahatler, ailenizle birlikte yapacağınız yolculuklarda, seyahatlerde, pikniklerde, deniz kenarlarında geçireceğiniz vakitlerde güzel, eğlenceli dakikalar yaşayabilir, hafızalarınızda yer eden notlar bırakabilirsiniz. Bilinçaltınızda aile teması olacağı için bu anları çok güzel değerlendirmelisiniz. Yalnızsanız sevdiğiniz kişilerle birlikte bir arada olmak da bu anı keyiflendirir. Eğer hiçbir şey yapmıyorsanız evde çok güzel bir film izleyin. Sizin keyfinizi yerine getirecek, sizi mutlu edecek aile filmleri size gerçekten günü güzel geçirmenize neden olacaktır. Yalnız akşam saatlerinde sizleri uyarmak istiyorum. Ay güney ay düğümü kavuşumuyla birlikte bazen bizi böyle içine çekmek isteyen duygularımızdan uzak durmak zorundayız. O başağın gölge tarafları bizi içine çeker, kuruntu yaptırır. Bazıları hakkında olumsuz düşünceler kurmamıza neden olur. Eleştirilerimizi fazlasıyla dozunun üstünde kaçırabiliriz. Bazılarına karşı işte çok seviyoruz ama belki bir anda ona karşı bu içimizdeki birikmiş olan duygular, eleştiriler, kötü cümleler, kötü Ona karşı hissettiğimiz her ne var ise onlar açığa çıkabilir. Bu durumdan uzak durmanızı tavsiye ederim. Daha çok ne yapabilirsiniz? Böyle bitkilerinizle uğraşmak, bahçeleri sulamak, otları ayıklamak ya da bir şeyi ektiğiniz, bir çiçek ekmişsinizdir, onu temizlemek bu günü güzel ve verimli geçirtir size akşam saatlerini. Ya da hiçbir şey yapmıyorsanız böyle evde birikmişleri bir ayıklayın, bir evin bir tozunu alın ya da atılacakları atın, bir derleyin, düzenleyin. Bunu bu şekilde yapın. Aksi takdirde ilk başta dediğimi yaparsanız gerçekten mutsuz olursunuz diyebilirim. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle, herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>